Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bu seferki videom e, hani astrolojik öngörü e, ya da yorumdan ziyade daha önceki videomda bahsetmiştim. E, bazı eğitim videoları hazırlayacağım diye. Onunla ilgili bir video olacak. E, ekranda gördüğünüz e, program e, Vedik Astroloji programıdır. Ücretsiz bir program. Oldukça kapsamlı, ücretsiz olmasına rağmen her türlü e, detaylı hesabi noktalara, haritalara, alt haritalara, transitlere, gezegen daşalarına, farklı daşa sistemlerine e, yorumlayabileceğimiz e, çok iyi bir program bu. Biz bu programın bütün eğitimlerimizde bunu kullanıyoruz. Eğitimden sonraki süreçte de her zaman kullanabileceğiniz bir program. <clears throat> Bugün biraz bu programdan bahsetmek istiyorum. E, bu videoyu hem benim eğitimlerime yeni başlayan arkadaşların seyretmesini önereceğim. E, hem de kendi başına e, astroloji öğrenmeye çalışan çok fazla insan var. Onlara e, biraz faydası olsun diye. E, basit basit bugün programı tanıtacağım. Ne nedir, bu şekil ne ifade ediyor, yandaki rakamlar, kısaltmalar ne, onlarla ilgili konuşacağım. Daha sonra vakit oldukça e, ufak ufak bu e, küçük eğitimlere, bilgi paylaşacağım küçük eğitimlere devam ederiz. E, ben bu programın linkini aşağıda yorumlar kısmında e, vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. E, yalnız programı ilk indirdiğinizde bu görüntüde olmayacak. Şimdi ben oradan başlayayım. E, şimdi ekranda gördüğümüz bu e, kare içindeki küçük baklavalar, e, toplam on iki tane var. Bunların her biri bir ev. E, natal chart, yani natal harita, yani Vedic Astroloji Rashi haritamız bizim doğum haritamızdır. Bu hayatta e, gelecekle ilgili, hatta karmamızla ilgili bütün bilgileri işte biz bu Rashi haritasından ağırlıkla alıyoruz ve daha sonra bu aşağıda gördüğümüz alt harita ve bunun gibi birçok alt haritayla daha detaylı yorum yapma şansına ulaşıyoruz. Ee, <clears throat> biz ilk haritayı açtığımız zaman karşımızda daha kare kare bir harita çıkacak. Yani aslında biz haritayı açtığımız zaman karşımıza gelen e, harita güney tipi harita olacak. Yani bu tarz bir haritayla karşılaşacağız. E, bu iki harita e, Hindistan'da kullanılan iki farklı, yani daha doğrusu iki farklı okul diyelim. Kuzey tipinde e, uygulanan ve Güney Hindistan'da uygulanan iki farklı model harita. Aslında aralarında çok büyük bir fark yok. Çok ufak derecesel hesabi farklar olmakla beraber yüzde doksan dokuz açtığımız zaman aynı gezegenler aynı burçta ve aynı evde çıkacak.
Peki farkları ne? Aslında farkları şu. İki harita arasındaki fark şu. Ee, daha çok e, astroloji başlayan öğrencinin hangi gezegenin daha güçlü olmasıyla alakalı e, doğal çekimsel bir etkidir bu. E, kuzey tipi, yani benim kullandığım kuzey e, Vedic Chart, e, daha çok Venüs'ü güçlü olanların tercih ettiği bir haritadır. E, Güney Chart daha çok e, Jüpiter'i güçlü olanların eğilim gösterdiği ve daha fazla seçtiği bir e, haritadır. Dediğim gibi aralarında hiçbir fark yok. E, ve <clears throat> burada önemli olan aslında hangi haritayla başlıyorsanız onunla devam etmenizdir. Doğru ya da yanlış e, bir tercih kesinlikle yok seçilen haritalar arasında. E, temel farklılıkları şu, e, güney tipi haritada burçların yerleri sabittir. Burası her zaman Koç burcudur ve saat yönünde ilerler. E, <clears throat> Vedic Astro, e, kuzey tipi e, kuzey tipi haritada da onu da göstereceğim. Bu, e, ben çünkü kendi videolarımda hep kuzey tipi üstüne anlatacağım için ayarlarını da gösterelim. Böyle gelecek. Hatta ilk açtığımızda altı tane daha küçük harita olacak. Onu da nasıl değiştirileceğini göstereceğim. Yani hatta onu da şu, evet, onu da göstereceğim. Şimdi önce Preferences'dan e, Related to Display ve daha sonra çıkan ekrandan Chart Style and Language'ı seçtiğimiz zaman bu şekilde gelecek. Burada ikinci dikdörtgenin içinden Kuzey Hint tipini, yani Diamond Chart'ı seçip OK'ye bastığımız zaman harita e, dönecek. E, daha sonra bu altı tane haritayla da kullanabilirsiniz ama ilk başta biraz karışık gelebilir çünkü bayağı bir süreç kullanmayacak yeni başlayanlar alt haritaları. Çünkü ağırlıklı pratiği ana haritada yapmak gerekiyor. Alt haritalara e, alt haritalar belli evlerin daha derin anlamlarını, köklerini birazcık daha karmadan getirdiklerimizi aslında bize anlatacak. E, altılıdan ikiliye dönmek için de bu Rashi haritasının üstüne sağ klik yaptığınız zaman en altta burada sizde yani ilk yükleyenlere Turn Off Package yazacak. Buna bastığınız zaman, ben basmıyorum şimdi. Buna bastığınız zaman bir uyarı gelecek ekrana. OK derseniz program kapatacak kendisini. Masa üstüne atacak. Tekrar masa üstüne açtığınız zaman bu şekilde geliyor karşımıza. Ee, her zaman biz bu haritadaki bu ana sayfamıza bakacağız. Şimdi bugün böyle kısaca bu programı tanıttım. Linki aşağıda vereceğim. Şimdi Kendi haritamızı okurken nelere bakacağız? Bu dikdört, bu karenin içinde ve küçük baklavaların içindeki e, burada rakamlar var, harfler var, kısaltmalar var. Bunların nelere e, karşılık geldiği, neleri ifade ettiklerini anlatacağım. E, şimdi en basit şekliyle anlatmaya çalışıyorum. Eğitimlerde de zaten buradan başlıyoruz. Böyle e, hiç bilmeyen birisine, e, yeni başlayan birisi, bunların hiçbir bilgisi olmayan bir kişiye aktarır gibi aktaracağım. Her bir kutucuk bir evdir. Toplam üç yüz altmış derecelik aslında bir daire, gökyüzünü düşünürsek, üç yüz altmış derecelik bu gökyüzündeki, yani dünyanın etrafını düşünürseniz, her biri otuz derecelik eşit e, derecelere bölünmüş on iki tane evden oluşuyor. E, her bir ev bizim hayatımızla ilgili birçok konuyu temsil edecek ve hangi konuyu hayatımızla ilgili merak ediyorsak gidip biz o evi araştıracağız. O ev güçlü mü? O ev bize neler vaat ediyor? Sorunlar mı, fırsatlar mı, riskler mi <clears throat> vaat ediyor? Ya da bazen öyle şeyler göreceğiz ki o evde belli konular çok olumlu etkilenirken belli konular çok olumsuz etkilenecek. Aynı evin farklı konuları. Bunlar nasıl olacak? İleride belki bunlara da gireriz. Ama işte bu bahsettiğim on iki ev her biri hayatımızla ilgili bütün konuları temsil edecek. Neyi merak ediyorsak bu haritada var. Hem geçmişi, hem karmadan, o konuyla ilgili karmadan getirdiğimiz, hem bu yaşam, o konularla ilgili neleri deneyimlemek istediğimizi işte bu evlerden göreceğiz. Kuzey tipi e, Vedik astroloji haritasında yükselenin yeri sabittir. Mesela buraya baktığımız zaman <clears throat> içinde A S yazan, yani Ascendant'ın kısaltması A S yazan ev her zaman yükselendir. Daha sonra saat yönünün tersine evler ilerlemeye başlar. Yani içinde S A yazan bu ev ikinci ev, üçüncü ev, dördüncü ev, beşinci ev, altıncı ev, yedinci ev, sekizinci ev, dokuzuncu ev, onuncu, on birinci ve on ikinci ev diye bu evler devam eder. Zaten rakamlar da o tarafa doğru büyüyor. Genelde karıştırılan husus şudur e, bu haritalarda. E, içlerinde yazan rakamları ev sayısıyla karıştırır öğrenciler. Bunlar evlerin içinde yazan rakamlar burç numaralarıdır. Batıdakiyle aynıdır burç sıraları. Koçtan başlayıp balıkta biter. Mesela burada bu kişinin E, yükseleni Yay burcu. Sonra buraya ne demiştik? İkinci ev demiştik. İkinci evi Oğlak burcu. Üçüncü evi Koç burcu. Dördüncü evi Balık burcu. Sonra beşinci evi Koç burcu diye devam ediyor. Bu bahsettiğim evlerin içinde yerleşen büyük koyu kırmızı renkle yazılmış e, kısaltmalar ise gezegenlerin e, gezegenleri temsil ediyor. Mesela S A Satürn, J U Jüpiter, V E Venüs, S U Güneş'in kısaltmasıdır Güneş. Burada R A var. Burada çok belli olmuyor. Mesela e, şöyle yaparsak biraz daha belli olur. Mesela burada ayrıştı. R A e, Rahu yani Kuzey Ay düğümüdür. E, M E Merkür, K E Ketu yani Güney Ay düğümü. Jüpiter, pardon Jüpiter J U, M A Mars. Zaten bunlar e, kendi <clears throat> isimlerinin kısaltmaları, yani hepsinin baştaki iki harfi. Sadece farklı olan Rahu ile Ketu'yu genelde e, başlayanlar bilmez. E, S U ve M O da e, bu gezegenlerin İngilizce e, kelimelerin e, ilk baş harfleri, yani Moon ve Sun'ın kısaltmaları oluyor. E, <clears throat> biz Vedik astroloji dış gezegenleri, yani Uranüs, Neptün ve Plüto'yu kullanmaz. Ben burada yine de gösteriyorum haritalarda. Yani bu opsiyonlu bir seçenek. Belli konularda kullanıyoruz onları da. Ee, şimdi e, haritamızla ilgili son bugün bir bilgi vereyim. Belki e, yükleyip kendi haritasını merak edenler olur. Biz bu haritayı yükledikten sonra e, kendi doğum bilgilerimizi nasıl gireceğiz? E, ve haritamızı nasıl oluşturacağız? Şimdi haritaya gir, programa girdiğimiz zaman yukarıda data bölümü var. Şurada. Data bölümüne bastığımız zaman karşımıza e, kendimizin ya da bakmak istediğimiz kişinin bilgilerini gireceğimiz bir ekran geliyor. Burada <clears throat> doğum ayımız, doğum günümüz ve doğum yılımız. Bunları giriyoruz. Mesela öyle hesabi on Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda doğmuş birisine girelim. E, Gregorian kalıyor. Saat diyelim ki öğlen on üç on ikide doğan birisi. Cinsiyet kadın olsun. Çok fark etmiyor. Bazı konularda e, eşleşmelerde e, faydalı olacak. Onun için yine de girmekte fayda var. Buraya kişinin doğduğu e, şehri yazıyoruz. Diyelim ki İzmir olsun. Daha sonra eğer e, haritasına baktığınız kişi Amerika dışında doğan birisi ise bu alttaki bölümden. Amerika'da doğduysa yukarıdaki bölümden. Zaten burada Amerika'da doğduğu şehri yazmanız gerekecek. Burası seçiliyor. İzmir, Türkiye olduğu için Amerika'nın dışında. Bu alt kesimde e, buradan Türkiye'yi buluyoruz. Ve Rest of the World'a basıyoruz. Bize aşağıdaki büyük dikdörtgen içinde İzmir'i koordinatlarıyla beraber çıkartması gerekiyor. Mutlaka buradan kontrol edin. Eğer burada mesela büyük i yazarsanız vermeyecek. İlk önemli nokta bu. Çünkü buradaki koordinatlardaki ya da yerlerdeki herhangi bir farklılık bütün haritayı değiştirir. Mesela buraya Ankara yazıp direkt buna bassaydık Gürcistan'daki bir Ankara'yı çıkartacaktı. Onun için burada dikkat etmek gerekiyor. İkinci dikkat edeceğimiz nokta da e, time zone kısmı. Yani yaşadığımız yere göre o tarihte, yani doğan kişinin tarihinde e, Greenwich'ten olan saatsel uzaklık. Bunun içinde yaz saati uygulamaları da olduğu için ikinci çok dikkat etmemiz gereken nokta bu. Şimdi bu program default olarak e, kışın doğanlarda e, kış saati uygulamasına göre getiriyor. Yani Türkiye için bu artı ikidir. E, yazın doğanlarda, yani yazın derken hani bizde aşağı yukarı son beş yıldır, belki altı yılda oluyor. E, saatleri kışın geri almıyoruz. on iki ay boyunca hep artı üç giriyoruz. Ama ondan önce öyle değildi. Ne yapıyorduk biz? E, Mart sonunda saatler ileri alınıyordu. Ekim sonunda da geri alınıyordu. İşte bu o. Kış saati artı iki, yaz saati artı üç. Yani işte bin dokuz yüz doksan yılında Ağustos ayında doğan birisi için artı üç giriyoruz. Ocak ayında doğan birisi için artı iki giriyoruz. Ama iki bin on bir doğumlu bir çocuğun haritasına bakıyorsanız hep artı üç. Ve geriye dönük de hep bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Mesela bin dokuz yüz yetmiş sekiz ile seksen beş arası hep artı üç. altmış sekiz, yani yanlış hatırlamıyorsam altmış sekiz ile yetmiş iki arası ya da altmış beş ile yetmiş iki arası hep artı iki. Onun için onları kontrol etmeniz gerekiyor. Ee, biz şimdi bunu default bu çünkü doğru doksan dokuzda yaz saati vardı ve bu Mart'ın onu olduğu için burası artı iki. Bastığımız zaman OK'ye işte burada harita oluştu. Yani bu kişinin on Mart bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu kişinin saat on üç on ikide İzmir'de doğan kişinin doğum haritası bu. İkizler yükselen de dünyaya gelmiş. Ay burcu Akrep, Güneş burcu Kova. Biz hep ne konuşuyoruz? Batı Ile e, Batı astrolojisi ve Vedik astrolojisi arasındaki gezegen konumları, değil mi? Mesela burada Batı astrolojisinde ya da sokakta, dışarıda, günlük hayatta bize burcumuz sorulduğunda bizim aslında verdiğimiz cevap ne oluyor? Batı astrolojisine göre güneşimizin yerleştiği burç oluyor. İşte burada o burç çok büyük ihtimalle, yüzde seksen beş ihtimalle bir burç geri kayıyor. Yani bu kişi kendini batıya göre aslında e, balık olarak biliyor. Vedik astrolojiye göre ise kova. Ama bunun hiçbir önemi yok. İki sistem kendi içinde tam. Vedik astroloji güneş bazlı bir astroloji değildir. Vedik astroloji için önemli olan yükselen ve ay burçlarımız olacak. Ee, böyle ufak bir giriş yapalım istedim. Ne zamandır çekmek istediğim bir videoydu bu. Ee, dediğim gibi hem eğitime başlayan arkadaşların önce bunu seyretmesini isteyeceğim ve birkaç daha farklı video olacak. Ee, hem de öğrenmek isteyenler için iyi bir adım olacağını düşünüyorum. Sorularınız olursa bana yazabilirsiniz ee, buradan yorumlara. Ee, eğitim videolarının devamını istiyorsanız, belli konuları istiyorsanız bunları yazabilirsiniz. Ayrı bir eğitim e, videoları grubu oluşturabilirim. E, bakalım hani gelen e, ilgi ve tepkilere göre de e, bunu ilerletebilirim. E, Bitcoin'lere de buradan bakacağız. Evlilik zamanına da buradan bakacağız. Kariyerin yükseleceği ya da düşüşe geçeceği, itibar kaybı, itibar kazancı, hayatımızın en iyi dönemini, herkesin hayatının en şanslı dönemini de buradan bulacağız. En zor sürecini de buradan bulacağız. İzlemede kalın. Ee, sorularınız olursa dediğim gibi aşağıya yazabilirsiniz. Ee, tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler.